Zor günlerden geçiyoruz kızım. Sen bir baba, ben bir oğul kaybettik. Biliyorum, seninle iyi bir başlangıç yapamadık. Ama sana söz veriyorum, hepsini telafi edeceğim.
Buna hiç gerek kalmayacak bence zaten. Ben sizinle birkaç konu konuşup sonra Suzan annemle buradan gideceğim.
Böyle bir şey olmayacak. Bu çiftlik artık sizin de eviniz.
Kanunlar öyle diyor haliyle.
Ben ona gönlümde bir yer hazırladım. Kanun ne demiş, ne almış, ne vermiş, bunların hepsi teferruat. Eğer kızım da isterse ben ona burada bir yuva vermek istiyorum.
Tabii bu çocuk dün doğmadı. Bu yaşa kadar geldi. Bunca zamandır aklınız neredeydi derler adama.
Suzi'cim biz baş başa konuşsak o konular bende demiştim ya.
Suzan Hanım da haklı kızım. Ama zamanla birbirimizi anlayacağız. O bizim hangi şartlar içinde olduğumuzu bilmiyor. Ben şimdi seni alsam, şöyle etrafı bir gezdirsem, hı? Hanımlar da çaylarını içseler.
Peki. Hemen döneceğim. Sakin. Sakin.
Tamam Nasip, biz biraz dolaşacağız. Sen konağa geç.
Buyurun. Bir el lazım. Bir el lazım. Bir el lazım. Ay.
Babanın da ödü patlardı küçükken hayvanlardan. Aslında sende onu hatırlatan o kadar çok şey var ki. Yeni yeni fark ediyorum. Sen de benim oğlumun yadigarısın. Mine gibi, Tuğrul gibi. Sen de benim torunumsun.
Bana neden bu kadar iyi davranıyorsunuz gerçekten anlamıyorum.
Çünkü babana bir söz verdim. Hoş vermeseydim de bir şey fark etmezdi. Çünkü sen onun kanını taşıyorsun. Nasıl olsa günün birinde seni bulur gene bağrıma basardım. Ailem benim için çok önemlidir kızım. Sen artık benim himayemdesin. Hiç kimseye ihtiyacın yok. Seni büyüten kadına arkanı dönecek değilsin elbette. O da başımızla beraber istediği kadar misafirimiz olur.
Çiftliğin satışını istememden korktuğunuz için mi bu kadar iyi davranıyorsunuz bana?
Ay, hiç güleceğim yoktu. Bizim variyetimizin süsüdür bu çiftlik. Buna gelene kadar. Hem niye satasın ki burayı? Para lazımsa istediğin kadar alırsın. Mine her para lazım olduğunda çiftliği mi satıyor ha? <laughs> Senin çok çetin bir hayatın olmuş. İnsanlara güvenmek kolay değil. Ama burası bir aile yuvası. Senin geldiğin yerden biraz farklı. Sen bize zaman ver. Nene torun bir kucaklaşalım, bir anlayalım, bir dinleyelim. Maddiyat işin en kolay kısmı. Sen at binmeyi biliyor musun?
Yok, korkarım ben, hayır.
Tamam o zaman. Yarın sabah ilk iş ben sana öğreteceğim. Benim çok huylu bir atım var. Ben artık binemiyorum. Senin olsun, sen binersin.
Gerçekten mi? Yok, hayır. Sağ olun Hayriye Hanım. İstemem.
Babaanne.
Babaanne. Tamam, babaanne.
Hadi ben sana atımı göstereyim.
Tamam.
Nerede kaldı ki bu benimki?
Zemzem. Hayriye Hanım akşam herkes konakta yemeğe bekliyor. Bir saate kadar hazır olun. Gelip alacağım sizi. Onlar Gülizar'la önden gittiler.
Beni de mi?
Tövbe estağfurullah. Seni de tabii ya. Hazırlan hadi bir saate kadar. Sen de gel bana bir şeyler ver giyeyim. Kasabada işim var.
Aa, niye öyle önden önden gittiler ayol? Ben gelemem akşam ayrıca. Üstüm başım yok, hiçbir şeyim yok yani. Ben beklerim Gülizar'ı burada.
Benim hanım sana temiz bir şeyler verir. Hadi hazırlanın. Bir saat sonra gidiyoruz.
Aa.
Gel sen de. Geç. Gelin böyle gelin.
Tavuklu sebze çorbamız var her zamanki sizin sevdiğinizden. Tavuk yaptırdık, içli pilavımız var. Havuç tarator var, haşlanmış sebzelerimiz, ıspanağımız, zeytinyağımız var.
Hayriye Hanım tatlı kadın aslında. Belki burada huzurlu bir hayatım olur. Ne kadar güzel bir yer. Gerçekten kıyılmaz buraya. Belki bu koca ağacı büyük dedem elleriyle dikmiştir. İnsanın ağaçlar gibi kökleri olması lazım. Bu güzel bir duyguymuş. Ben buraya ait olabilir miyim gerçekten?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Geç, geç. Gel Zemzemciğim, gel.
Sağ ol büyük hanım.
Gel Veysel sen.
Aa, benimki ne yapıyor orada?
Çok sevdi oraya oturuyor.
Ha, bir bakayım. Gülü, kız ne yapıyorsun burada bu soğukta?
Ne hal? <laughs> Kıyafet balosu mu var? Bilseydim ben de geldim.
Vallahi bak sinirlerim tepemde, alırım ayağımın altına.
Ay gel gel üşüyeceksin.
Ay, soğuk kız burası. Tabii buldum büyük hanımı, unuttun beni. Ne diyor koca karı?
Ben onun iyi niyetli bir hanım olduğunu düşünüyorum. Yani bence içten. Hı.
Ne oldu böyle yelkenleri birden indirdiğin suya bakıyorum. Ne yapacak böyle ayda 5.000 falan verip senin çeneni mi kapatacak ha? Öyle mi bir şey teklif etti ha?
Yo. Ne kadar paraya ihtiyacım olursa o kadar alabileceğimi söyledi. Mine gibi. Yani düşün, Mine her paraya ihtiyacı olduğunda çiftliği satmıyor değil mi?
Yani şimdi böyle 100.000 falan istesen verecek mi yani?
Yok, Suzi aç gözlü gibi. Yarın bana at binmeyi öğretecekmiş. Kendi atını verecekmiş bana.
Aa, ay bak bunu duyduğuma çok sevindim. Çünkü bu bizim bütün problemlerimizi çözer.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.